Seni çok seviyorum. Bir daha da sensiz seni bırakıp uzaklara gitmeyeceğim. Özür dilerim anneciğim.
Tamam anne. <laughs> Seni yerim anneciğim.
Sen ağlarsan ben de ağlarım dedim.
Sen çok güzel bir kızsın biliyor musun?
Sen de çok güzel bir annesin anne.
Teşekkür ederim anneciğim. İyi ki benim kızımsın Almila.
Ben iyi ki benim annemsin anne.
Sen beni seviyor musun?
Evet, çok seviyorum. Dünyada arkadaşım gibi.
Duygudan ağlattın bak beni. Hmm, güzelim benim. Hayır hayır sen ağlama. Hayır.
Ben duygulandım asıl.
Hayır duygulanma duygulanma anneciğim.